12 yaşındayken ilkokulu bitirdim. İlkokulu bitirme hediyesi olarak babamdan bir bisiklet istedim. Almayacağını biliyorum. Çünkü hem mali durumumuz o kadar iyi değil. En azından benim bisikletime ayıracak bir parası yok. Bir de gergin bir adam. Sinirli bir adam. Ben yine de cesaretimi topladım, istedim o hediyeyi. Yan tarafta bir inşaat var. Sen orada git kendine bir iş bul, çalış. Para biriktir, üstünü ben tamamlayayım, alalım bisikleti dedi. Herhalde bir eşek şakası bu yani. Arkadaşlarım yazın top oynayacak, gezecek, edecek, oynayacaklar. Ben orada çalışacağım. Ama sırf inattan sabaha kadar ağladım. Sabah kalktım, tamam dedim, çalışacağım. Çalışacağım. Gittim hemen inşaatı müteahhitiyle konuştum. Ustanın yanına verdim. Bütün bir yaz ben o apartmanı astarını çektim. O ustayla beraber. Bayağı bir çalıştım. Sonra iş bitti. Akşam babamın gelmesini bekledim. Büyük bir vakurla al dedim, param hazır. Yarın gidip bisikleti alacağız. O kadar eminim ki şimdi alalım alalım da dedi. Şimdi yaz tatili bitti. Okul açılacak. Kar, kış, yağmur, çamur, sen bu bisiklete binemezsin yani. En iyisi dedi, biz bu parayla önümüzdeki yıl alalım. Dolayısıyla benim hiç bisikletim olmadı. Ama ben o yaşımda emeği öğrendim. Emeğimin kıymetini, değerini öğrendim. Emeğimin gücünü öğrendim.